Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli haberleri emekli vatandaşlarımıza aktarmaya devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, emekli maaşı düzenlemesi için bakanlar toplanacak. Emekli maaşı düzenlemesi önümüzdeki hafta Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında bakanlar düzeyinde ele alınacak değerli izleyicilerimiz. Çalışma kabinede görüşüldükten sonra meclise sunulacak. Emekli maaşı için masada üçlü bir formül var. Taban maaşlar artırılabilir. 7500 TL olan en düşük emekli aylığı, dikkat, asgari ücret seviyesine yani 11.400 TL'ye eşitlenebilir. Veya maaşlarına göre seyyanen bir artış, yani herkese eşit miktarda bir artış olabilir. Ya da oransal artışla bir ara zam yapılabilir. Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında yapılacak çalışmada bu olgunlaştırılacak. Kabine toplantısında ise son şekli verilip meclise gönderilecek. Seyyanen artışın yapılacağı daha çok konuşuluyor değerli izleyicilerimiz. Peki emekli vatandaşlarımıza zam hesaplara ne zaman yansıyacak? Emekliye zam yapıldığında hangi tarihten itibaren hesaplara yansıyacağı meclisten geçecek yasal düzenlemedeki tarih geçerli olacak değerli izleyicilerimiz. Önemli gelişmeleri takip edip sizlere aktarmaya, bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız ve arkadaşlarınızla videomuzun linkini paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.